Herkese selamlar değerli izleyicilerim ve dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde videonun başında gördüğünüz gibi o gezegenlerin nasıl yapıldığını göstereceğim. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim.
Herkese tekrardan selamlar. After Effects programımızı açtık. Şimdi gelip buradan yeni bir klasör oluşturup adını gezegen olarak giriyoruz. Buradan da yanından bir kompozisyon oluşturuyoruz. Şunu da 10 saniye yapıp OK deyip kompozisyonumuzu oluşturalım. İlk olarak buradan gelip şu sitemize gireceğiz. Bu sitemizde istediğiniz herhangi bir gezegeni alıp projenizde kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Mercury, Mars, Jüpiter gibi bir sürü gezegenleri alıp projenizde kolayca kullanabilirsiniz. Biz kendi projemizde Moon ve Star Milky Way görselini kullanacağız. Bunları buradan 2K veya 8K olarak görselleri indirebilirsiniz. Biz bunları indirdiğimiz için buradan direkt klasörden tutup projemize atacağız. Evet, attık. Attıktan sonra buradan da çekip buraya atıyoruz. İlk olarak Moon kısmına gelelim buradan. Moon görselimize bu efekti ekleyeceğiz. Şuradan tutup buraya atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Bakın böyle hareket ettirince de aynen hareket ediyor, böyle gerçek bir ay gibi. İlk olarak gelip buradan bunun boyutunu biraz büyütelim. Şuradan da konumunu ayarlayabilirsiniz. İlk olarak geleceğiz buradan Y yönünde. Buradan bir tane keyframe ekleyip bunu en sona çekip buradan da bunu 305 veya istediğiniz bir herhangi bir dönme hızına göre ayarlayabilirsiniz. Sonra gelip buradan light kısmına buradan aynı bunu bir tane buradan keyframe ekleyip bunu eksi 100'e çekiyoruz. Ve buradan 4 veya 5, 6 gibi saniyelerde bunun %100 olmasını isteyeceğiz. Aynen şu şekilde bakın, ayımız dönerken böyle güneş ayımızı aydınlatıyor. Şuradan da bu ayarları oynayabilirsiniz kendiniz böyle. Şu taraftan gelmesini veya bu taraftan gelmesini ayarlayabilirsiniz. Şuradan da aynı şekilde böyle ayımızı ışıklandırıp veya soldurabiliriz. Bununla işimiz bitti. Şimdi gelip buradan aynı efekti star kısmımıza atıyoruz. Attıktan sonra buradan bunu gelip 1540 olarak ayarlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi istediğiniz gibi yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Sonra light kısmından da buradan bunu 147'ye ayarlayıp şuradan da şunu 35'e ayarlayabiliriz. Buradan da gelip şunu 10 yapalım. Shading kısmında ise de buradan bunu 49 falan yapabiliriz. Sonra geleceğiz buradan offset kısmına. Offset'ten buradan bir tane keyframe ekleyip şunun sonuna gelip buradan da bunu böyle hareket ettirebiliriz. Şu kadar hareket ettirelim. Böyle ayımız dönerken arkadaki yıldızlar da dönmeye başlıyor böyle. Onunla birlikte sanki gerçek bir görüntü elde ediyoruz. Evet, son olarak da gelip buradan New Adjustment Layer ekleyeceğiz. Bunu da sadece yıldızımız etkilensin isteyeceğiz. Buradan da gelip efekt olarak Lens Blur, Camera Lens Blur efektini çekip Adjustment Layer'imize ekliyoruz. Buradan gelip bunu 1 yapalım. Şimdi daha fazla blur olduğunu görüyoruz. Bunu buradan full yapıp böyle gördüğünüz gibi blur'unu kaldırabiliriz. Buradan niye bunu half veya diğer seçenekleri seçiyoruz? Projede çalışırken böyle projemiz donmadan çalışmasını istediğimiz için bunu böyle buradan half olarak çalışıyoruz. Sonra bitirdikten sonra bunu full olarak izleyebilirsiniz. Şimdi son olarak da bir projemizi tekrar bir hızlı bir şekilde izleyelim bakalım nasıl oldu. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü elde ettik. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir videoya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.